Akşam oldu. Karanlık şehirle birlikte benim de üzerime çökmeye başladı. Korkuyorum yalnızlıktan anne. Yüreğim titriyor. Üşüyorum anne. Sen yoksun. Sevdiğim yok. Yapayalnız kaldım. Yüreğim acıyor. Gözlerim ıslak. Titriyorum. Geceden korkuyorum. Sen dönüşü olmayan bir yola çıktın anne. Anne, ama o sevdiğim bir hayal oldu gitti. Beni bu yalnız gecelerde senin gibi kim kollarına alacak? Gözümden akan yaşları kim silecek şimdi? Gece çok karanlık ve ürkütücü. Ben üşüyorum. Seni çağırsam ne fayda? Gelemezsin ki. Ama biliyorum ki hep rüyalarımda geleceksin. Titreyerek ağlayan zavallı aziz canının deli yüreğinin üzerini örtüp gözyaşlarını sen sileceksin anne. Anne, bu karanlıkta yalnızım. Sanki kurtlar uyuyor içimde. Gece acı, acı aç, aç inletirler içimi. Anne içimi bir şeyler kemiriyor. Bak sen okşadığında başımı, korkup gidiyor. Dünya ne biçim anne? Hayat senin armağan ettiğin gibi kalmıyor. Hayat senin öğrettiğin gibi yüksek not vermiyor anne. Anne ört perdeyi. Dalların gölgesi vurdukça zaten ürperir içim. Anne ört, açma kapıyı kimseye. Gündüz Yusufçuk uçuran gözlerim, gece kan, anne sevdam, bir de nazarın hikayesi, manzarası aşkımın, bu neyin taziyesi? Yoksa bitti mi ömür? Anne hastayım. Şimdi gözlerimde durdu ayrılık. Misafir geldi. İçimden bir şeyler alıp gidiyor. Sanki sıcak ter her yanım. Kurban olayım anne. Bırakma düşlerimi. Düşlerim avuçlarından, canım ayaklarından, umudum göz kapaklarından akıp gidiyor. Yok yok anne. Ayırda göremediğim her şeydir. Ellerim boş, gözlerim dolu. Bilmez ki kaderim bunca, bunca çileyi.
Anne, Allah var. Takdir, tekbir be inandım. Yaşamayı tedbir almayınca bize göre de takdir vermiyor. Anne, şimdi uzun bir yoldayım. Ayaklarım kan, tutunacak dalım yok. Anne, bu yol okumadan bitmiyor. Anne, anne, olmasan, olmasan da bu yol tek geçilmiyor. Anne. İki yanımdan melekler çevirip yüzüme bakamıyorum. Vurulmuş serçe yüreğim. Darmadağın ve titrek. Hiç seni sormuyorlar. Ayağın cennet anne. Beni cennete koymuyorlar. Bir hesap ki sorma. Anne. Dünyayı yüzüme çarpıyorlar. Dinmese de sızım. Anne yalnızım. Anne sensizim. Anne sen cennettesin. Ben cehennemdeyim anne. Kendimi öldürdüm anne. Kendimi yedim. Kendimi bitirdim anne. Kendimi bitirdim anne. Ah anneciğim, ah. Çok erken bıraktın beni öksüz. Şimdi kim uyutacak beni? Kim ninni sözleyecek ki bana? Soğuk kış gecelerinde kim üstümü defalarca örtecek ki? Ah anneciğim, ah. Kim soracak ki bıkıp usanmadan, aç mısın oğlum, yemek yedin mi yavrum, sofranı kurayım mı evladım? O an şefkat damlardı gözlerimden anneciğim. Duymamazlıktan gelirdim ki bir daha sorasın diye. Ah anneciğim, ah, ah. Sen bir defa öldün, ben bin defa. Küllenir dendi acılar ama küllenmiyor. Aksine harlanıyor. İçim yanıyor anneciğim, içim yanıyor, içim. Neredesin? Merhamet kollarına sarsana gene beni. Sevgi dolu sinene alsana gene beni. Ah anneciğim, ah, ah. Bir gülüşün vardı ki sabah güneşi gibi ısıtırdı içimi. Şimdi sen yoksun, içimi ısıtan yok. Ah anneciğim, ah.
Kapıda beni hasretle bekleyişini özledim. Her kucaklayışında delilirdi sanki yüreğim. Yok olurdu birden deryalar kadar derdim. Şimdi sen yoksun. Ve ben bir bebek kadar aciz, bir bebek kadar çaresizim. Ah anneciğim, ah anneciğim, ah. Sana kavuşmaktır benim tek arzum, tek dileğim sana kavuşmaktır anneciğim. Anne, bugün seni aradı gözlerim. Gözlerim yollarda kaldı. Bekliyorum seni. Bekliyorum. Hiç gelmeyeceğini bildiğim halde bekliyorum. Neden gittin anne? Beni yalnızlığa neden koydun? Bu kalabalık dünyada ne yaparım ben sensiz? Neden yalnızlık? Neden bu sızı? Neden yalnız bıraktın beni? Seni çok özledim anne. Çok özledim. Akşam eve geldiğimde önce senin yatağına gidiyorum. Yastığını okşuyorum. Kokun hala üzerinde anne. Resmine bakıp bakıp gözyaşlarına boğuluyorum. Üşüyorum. Anne sen yoksun. Çaresiz bekliyorum. Korkuyorum. Sensiz bu evin tadı yok. Bir hayalet gibi yalnız yaşıyorum. Artık yolumu bekleyen de yok anne. Beni sabahları kim uyandıracak? Yanağımı okşayıp hadi kalk oğlum kim diyecek? Kim bana canım oğlum diyecek? Deli yüreğim, aziz canım kim diyecek? Sensiz olmuyor anne. Yanına gelmek istiyorum. Beni de al yanına canım annem. Toprağında rahat uyu annem. Ben her gün geleceğim. Çiçeklerle süsleyeceğim. Dualarım seninle anne. Mekanın cennet olsun. Allah sana cennet kapılarını açsın. Günahlarım varsa affetsin canım annem. Seni çok seviyorum. Kurban oldum bir tanecik annem.